Savaşçı dizisi yeniden ekranlara geri dönüyor. Star'da başlayacak olan dizi Savaşçı Yeniden Doğuş ile anlaşıldı arkadaşlar. Savaşçı Yeniden Doğuş adında başlayacak arkadaşlar. Star'la tamamen anlaşıldı. Görüşmeler sağlandı, anlaşmalar sağlandı. Önceki videolarımızı izleyenler Savaşçı hakkında detaylı bilgileri tamamen almıştır. Bu videoda sizlere yeni gelişmeleri aktaracağız. Eski kadrodan bomba isimlere teklifler gideceğini söylemiştik. Çünkü izleyici çok istiyordu. Emre ve Galip'e teklif gitmişti. Şu anlık görüşmeler hakkında yeni gelişmeler yaşandı. O detayları açıklayacağız. İlk öncelikle Savaşçı dizisinin yeniden başlamasına sevinenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bakalım kimler sevindi. Bu arada Savaşçı dizimiz hakkında gelişmeler için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olarak sizler de tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz. Emre ve Galip'e teklif gitmişti arkadaşlar. Emre ve Galip de anlaşma aşamasına geldiler. Emre ve Galip de prensipte anlaşıldı arkadaşlar. İkisi de şu anlık zaten hiçbir projede yer almıyordu. Emre ve Galip de prensipte anlaşıldı. Yakında yapım binasına çağırıp imzaları atacak arkadaşlar. 1-2 hafta içinde imzalar da atıldığı zaman %100 bir şekilde kadroda olmuş olacaklar arkadaşlar. Bu arada kadroda ayrıca Ekin Mert Daymaz'ın da olduğunu sizlere önceki videomuzda söylemiştik. Sarp Leventoğlu'yla da prensipte anlaşıldı. Yapım yakında binasına çağıracak, onu da imzalar atılacak dediğimiz gibi. Bu arada Berk Oktay'ı da çok söylüyorsunuz. Berk Oktay'la şu anlık resmi bir görüşme yapılmadı ama yapılması bekleniyor çünkü izleyiciler Berk Oktay'ı çok istiyor. Berk Oktay'sız olmaz, yani Kaan Bozoksuz olmaz diyorlar. Bakalım teklif gidecek mi? Resmi bir teklif yapılırsa ilk bizden duyarsınız. İnşallah yapılır. Ben de çok istiyorum Berk Oktay'ın gelmesini. İnşallah o da kabul eder. Şu anlık kendisi Yasak Elma dizisinde oynuyor arkadaşlar. Yasak Elma'da.